Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EkonomiBiz kanalına hoş geldiniz. Borsa kapanışını konuştuk. Onsları, kripto varlıkları bir konuştuk ama bu yayınımı özellikle gram altın, gram gümüş, darphane altın sertifikası, yine GMSTR isimli borsa ürünü var. Bir yine Katar National Bank'ın o %17 stopajlı, onu başta söyleyeyim. Karınızdan stopaj kesintisi oluyor. Sonra bunu söylemeyi unutunca hani bunun stopajı var vesaire diye sizlerden de yorum geliyor. Baştan söylemiş olalım. Hani piyasada ekranda gümüş alıp satmak için önemli ürünler oluyorlar. Biraz faydasını görmek mümkün oluyor bu ürünlerin ama tabii karınızdan %17'de vermek istemeyebilirsiniz. Belki farklı bir alım tarzıyla iş yapmak isteyebilirsiniz. Evet, altın gümüş hareketli. Gram altında, gram gümüşte nasıl tablolar var? Güncel görüntüler nasıl? Biraz gerilemeler olur mu? Olursa nerelere kadar olur? Biraz bunları konuşmaya çalışalım. Çünkü hani biliyorsunuz bu bizim sizlere gösterdiğimiz, yansıttığımız grafikler belirli düşüşleri ve yükselişleriyle beraber oluşan yapılar. Ama onun dışında ana resim itibariyle biz ana momentuma bakıyoruz, ana trende bakıyoruz. Ara düzeltmeleri de fırsat olarak görüyoruz. Yani piyasada eğer güçlü bir dinamik varsa onun her düşüşü alış fırsatıdır. Bu şekilde bakmak daha sağlıklı. Ben hızlıca başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Biliyorsunuz YouTube algoritmalarıyla uğraşıyoruz. Sizlerin vereceği bu minvaldeki katkılar kıymetli. Gelelim dolar Türk lirası ile başlayalım. Dolar Türk lirası cephesi bakın şöyle bir 40 lira 83 kuruş üzerinde kaldıkça bizim o bahsettiğimiz nominal merdiven tipi artışla devam ediyor. Sene sonu 45 lira gibi bir beklentimiz var. 45 lira seviyelerine doğru ilerleyip gram altını gram gümüş ekstra olarak bir %8-10 kadar daha desteklemesini bekliyoruz. Bu noktalara kadar gelmesiyle beraber hani şu an mevcut seviyelerin üzerine bir %8 %10 dolar Türk lirası bonusu da eklemeyi unutmayın hesaplama yaparken. Bunun üzerine bir de ons altınla beraber düşünelim. Ons gümüşle beraber düşünelim. Evvela bir ons altına gelelim. Oradan da gram altına ilişkin tespitlerimize geçelim. Ons altın cephesi hızlı bir yükseliş oldu. Burada bu hızlı yükselişi destekleyen unsurlardan bir tanesi Rusya-Ukrayna savaşı bir beklenti yarattı ama bir karşılığı olmadı. Birincisi bu. ABD ekonomisinde biraz daha yavaşlama görüntüleri var ve enflasyon da kontrol altında görünüyor. İş gücü piyasası sıkıntılıydı. Piyasalar cephesinde Fed'in Eylül ayında faiz indireceği beklentisi %85-%87 aralıklarına kadar gelmişti. Şöyle baktığım zaman %89.7 yani kabaca %90 seviyesine kadar Fed'in faiz indireceği de belli olmuş. Ons altının katkısı doların ufak ufak gıdım gıdım gidişleriyle beraber gram altına yeni bir rekor gösterilmiş oldu. Özellikle ons altın 3506 seviyesi üzerine doğru bir atak yaparsa hızlı bir 3750 bölgesine doğru test gelebilir. Yakın izleyeceğiz o yüzden. Belki şu 3500'lere kadar getirilip daha sonrasında bu 3500'lere kadar getirildiği yerden 3370-3360 aralığına kadar bir düzeltme yaptırılabilir. Hala trendini korumuş olur. Buralardan güç alıp tekrar yukarı gitmesini bekleriz o zaman. Bunu da söylemiş olalım. Yani o tarz küçük 50-60 dolarlık oynaklıklar büyük problemler değil.
Burada altın cephesini canlandıran bir süreç içerisinde olduğumuzu gözlemliyorum. 3400'ler üzerindeki seyir uzun aradan sonra, daha önce hiç 3400 üzerinde 1-2 günlük kapanış görmemiştik. Şimdi 3. kapanışa doğru gidiyoruz. Yani bana kalırsa bu trend artık altına destek olur ve aşağı yönlü gelişleri alış fırsatı olarak değerlendirtip tekrar yukarılara doğru yeni zirveler görmesine vesile olur. Bunu minvalde takip edilebilir ons altın cephesi de. Buna binaen Darphane altın sertifikasına da bakalım. Darphane altın sertifikası da bir sıkışma içerisinde ilerliyordu. Zaten onsa iyi diyorsak, ons yükselebilir diyorsak darphane de yükselecektir. Bunu söylüyoruz. 50 lira 40 kuruşta darphane altın sertifikası. Maşallah var. Yani şurada bir sıkışması vardı. Bu sıkışmayı kırdıktan sonra bakın. Şöyle bakıyorsunuz. 50 günlük 20 günlükler arasında sıkışma, trendler arasında sıkışma 48 lira üzerine gittiği zaman darphane altın sertifikası aldı başını gidiyor. 51 lira 37 kuruşa kadar ilk etapta gelmesini beklerim. 51'ler üzerine yerleşirse kısa vadeli 53, orta vadeli 60 lira seviyelerine doğru bir hareketlilik meydana gelebilir diye bakarız. Bu 58 liraları 60 liraları yabana atmayın. Yani gram altında biraz daha makasları açık. Mesela darphane altın sertifikasının göre 50 lira 40 kuruş olan darphane altın sertifikası bir sertifika aslında %1'lik altın temsil ettiği için 5040 lira sanki altın fiyatı varmış gibi fiyatlanıyor. Yani darphane altın sertifikası daha pahalı. Borsada işlem gördüğü için, hele bir de borsa biraz daha yataysa, altın da hareketliyse, altın piyasada 1 gidiyorsa burada 2-2,5 gidiyor. Makas da açılıyor haliyle. Gram altın ekran fiyatında 4589 liralarda, 4590, kabaca 4600 diyelim. Gün içerisinde 4613 lirada görmüş zaten. Gram altın cephesinde de beklentilerimizi muhafaza etmeye devam ediyoruz. Gram altın cephesine ilişkin orta vadeli olarak dün de çalışmalarımızı paylaşmıştık. Gram altından beklentimiz seneyi 5300-5500 aralığında kapatması. 2026 yılı Mart ayına kadarki bitim sürecinde ise beklentimiz 5750 lira en az, 6400 lira en fazla olacak şekilde medyan olarak 6000 lira, yani ortalama bir 6000 lira beklentisinde olacağım. Ne zamana kadar? 2026 yılı Mart ayı bitimine kadar. Bu sene sonuna kadarki beklentimiz kaçmış? 5300. Hocam sene sonu tahmininiz nedir? Mesela ben böyle anlatmama rağmen mutlaka videoyu izlerken aşağıda yorumlara doğru bakın. Henüz video daha izlenmeden veyahut da video kapağında atılır atılmaz bir dakika sonra hocam sene sonu tahmininiz nedir gibi yorumlar gelecektir. Onları da mutlaka gülün geçin. Ben öyle yapıyorum. Video içerisinde benim kadar şeffaf, bu kadar olabilir, şöyle de olabilir değil. Direkt beklentim bu şekilde. 3 yıldır bu formatta anlatıyorum. Gram altına ilişkin 4450'ler artık önemli trend destekleri haline gelmiş. 4400'ler aşağısı da yok gibi bir süreçte, hani yok gibi görünüyor. Öyle söyleyeyim size, bu seviyeler korunacak gibi görünüyor. Burada aktarmaya çalıştığım ana husus, bakın altında dirence gelmiş gram cephesi. Şu 4600'ler üzerine, ons cephesi de 4500 üzerine doğru giderse burada hızlı bir 4750-4800 yoklaması da gelmez diyemem. Bunu da söylemiş olalım. Gelelim gümüşe.
Darphanesine baktık, gramın kendisine baktık, ons altına baktık. Gümüş 40 dolar üzerinde kapanış istiyoruz. 40 dolar üzerinde ilk kapanış geliyor. 40 dolarlara bir vurmuştu. Biraz gerilemişti. Yarın da 40 dolar seviyesi üzerinde kalması bizim için, hatta şöyle söyleyeyim, bu haftalık kapanışın 40 dolar üzerinde olması daha kıymetli olur. 40'lar üzerinde kalışlar gümüşte 44-45 dolar bandına doğru hızlı bir atağı beraberinde getirebilir. 40 seviyeleri bu kadar burada kıymetli. 38,5'lara kadarsa düzeltmeler normal teknik düzeltmelerdir. Gümüş cephesi de istediğimiz tam randımanda o hareketleri yapmaya devam etmekte. Gram gümüş 53 lira 84 kuruşla yeni tarihi rekor zirvede, bir önceki zirvesinin üzerine de attı. 40 dolarlar üzerinde kaldıkça, özellikle 40-60'lar üzerinde, mesela 43-44 yoklaması %8-9'luk bir gümüş hareketi daha demektir. Bunun da en azından şöyle baktığınız zaman gümüşe katkısı ne olur? Fiyatların 58-60 lira bandına kadar gitmesi olur. Gram gümüşte de tarihi rekorların devam etmesi, Türk lirası bazında da sürmesi ana beklentim. Artık takip edeceğimiz seyir daha çok 49-50 lira üzerinde kalışlar devam ettikçe pozitiftir diyebileceğimiz bir süreç içerisinde devam etmektedir. GMSTR'de görüntüler nasıl? GMSTR'ye de bakalım. Yani %2-3 düşse eyvah yandık, bindik, hamdık, piştik demeye gerek yok. Bunu da söylemiş olayım. QNB Finans Portföy'ün gümüş fonu GMSTR koduyla 337 liradan işlem görmekte. 327 liralara kadar hareketin normal doğal sınırlarda bir hareket olduğunu düşünüyorum. Bu sahalar üzerine çıkması ise buna ekstra bir potansiyel ihtimal de veriyor. Şöyle baktığımız zaman GMSTR'de genel olarak yeni zirve beklentimiz 350 liralarda kümelenebilir. Buranın da üzerine doğru bakalım bir atak gelecek mi? O ayrı bir konu. Burada hızlı bir sıçrama oldu. 327 lirayla takip ediyoruz. 327 üzerinde kaldıkça genel eğilim güçlü. Güncel resimden olur da 40 dolar 60 sentler üzerine doğru bir yerleşim geliyorsa 365-370 lira seviyeleri de yeni tarihi rekor zirveler olur. 135-138 bandından beri takip ettiğim bir ürün GMSTR. Her düzeltmesinde mutlaka şöyle bir elimde yoksa aldığım ya da piyasada kötü durumlar görüyorsam da böyle biraz daha sigorta varlık olması açısından nakite geçerken döndüğüm ürünler oluyorlar. Bu darphane altın sertifikası ile GMSTR kullandığım ürünler güzel, fena da değil. Kısa vadeli 349 lira seviyesine dikkat et diyor. Buranın üzerinde ise hızlı, yani burada ons gümüşe paralel bakalım. 40 dolarlar üzerinde kaldıkça, 39,5-40 dolar üzerinde kaldıkça görünümün iyi olduğundan söz ederim. Gram gümüşle alakalı genel olarak söyleyebileceklerim de bu kadar. Genel resim iyi, altında gümüş de iyi. Biraz düzeltirse hiç olmayanlar için alış fırsatı olur. Altın daha çok soruluyor. Altını da sene sonu beklentilerini de paylaşmış olduk. Şimdilik paylaşımlarım bu şekilde. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlaka sizlerden gelen sorular üzerine oluşturduğumuz bu yayının emeğine karşılık olarak en azından bir teşekkürler. Yorumu atın ve yayınımızı beğenin dostlar. Sağlıcakla.